Gürsel, siz dansöz müsünüz? Yo, coğrafyacıyım. Görmüyor musun? İkisi de doğal meslek sonuçta. Şey, yılbaşı eğlencesinde kaça çıkıyorsun? Yalnız böyle yarı çıplak çıkarsan geri fiyatını veririz. Menajerim gelecek birazdan. Onunla konuşursun. çok güzel insanlardır bizim mahalledeki insanlar. Aa bak menajerim geldi. Hadi gel konuşalım. Aa, onunla mı konuşacağız? Evet. Hadi bakalım. Konuşalım. Evet. Ee, merhaba. Sen mi Messi'yi tutmak istiyorsun? Adı Messi mi? <laughs> Belli ama acayip kıvrak ha. <laughs> evet evet ben tutmak istiyorum. Kaça yılbaşılık? Kız Arjantinlidir. Arjantin göçmenidir kendisi. Anla diye söylüyorum. Çalışma izni yok. Bir şey olursa gelir seni vururum. Oh. Abi abi. Yabancı beden polisler baskına geldi. Kızı hemen yolla. Al bu kızı lan. Götür yarın akşam da çıksın. 250 artı masraflar. Ben de Makedon göçmeniyim. Hemen kaçalım. Besin hadi. Boş alanlara kaçalım, gel. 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 Allah'ım ya. İnşallah görmez. Yoksa yeni yılan. Hop dur giderim. Gerçi boşalırsak da... velayetimi alır benim. Hop ortada Mürsel. Şimdi bak saklayacağım gece boyunca da battaniyeyle yemek getireceğim sana. Sen de ses şey çıkarma tamam mı? Neredeydi ya Bodrum'un anahtarı? Yılbaşı hindisi. Ee, önce tütsülenir, sonra baharatla terbiyelenip bir gün bekletilir. Geldiniz gel beni evladım. Çekil tuvaletin önünden. Dur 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 dur. Muazzez anne. Ben daha yeni çıktım. De pişik olmuşum. Hiç tavsiye etmem. Ay evladım. Fayanslara da pişik olmadın ya. Ay çıkı çıkı çok işim var hadi. Kandı tuvalet, kandı. Asküme de okuyordum. Ben böyle bir de havada yaparım. Asküme de okuyorum. Havada yaparken aradan düşüvermiş. Tıkandı hop. Havada panik mi evladım bir poşette kapalı verseydin ya onun oradan. Aa, gideyim bari komşudan bir beşik alayım ben. Hadi bakalım. Hadi. Ödüm çıktı Messi. Ödüm. Hı. Bizim gelinin annesi dedektif yamağı gibiydi. Her şeyi not alırdı. Dur. Dur bakayım ben şunu bir güzel yırtayım da bizim gelin de kendi gibi kalsın. Bak bodrum altında bunları kadar burada saklan. Hadi hadi hadi. Lan gavur damat ne yapıyorsun sen ha? Zeynep'in odasını mı karıştırıyorsun? Ah! Ah! Hafize'nin daha neler? Ben e, Somer Tuna'yla saklanma çoğunuyordum. Mikro göbür evde mi ki annesiyle çıkmıştı o? Ben kıvıramıyorum. De o kağıt? Sana ne gevurtos basıs? Sen şine bak bakayım. <laughs> Aç, aç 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 Çık. Gel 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 kümesi koyaydın. Vallahi avazım çıktığı kadar bağıracağım. Geri götür beni müzik Polis de alır, sağsın. Ah, ah! Bana kalsın, vallahi koşa koşa götürürüm seni geriye. Ama bak, yılbaşı gecesinde sahneye çıkıp böyle dans etmezsen... ...herkes benim üstüme gelir. Menajerin de vurabilir beni ateşli silahlarla. Allah'ım ya! Keşke ...robot resim olarak dünyaya gelsin. Dal, tamam. Sana yemek getirdim, ye. Doyur karnını. Hadi bakayım, sakın ses çıkarma. Eğer ses çıkartırsan var ya, vallahi... ...yakalanırız. Yakalanırsak ben de acayip ses çıkartırım. Hadi ya. Bir dakika. Ya Gevayi, bırakır mısın tuzluğu? Hayır Bandıralım, bırakmam. Tuzsuz olan benim ya, bana gerek. Yemini koynumdan içeri dökseydin bari. Belki de sen dökersin anne. Asırlık çınarsın ya. Bez bağlayayım mı koynuna? Altına bağla sen o bezi. Ya alt tarafı bir indi birbirinize soktu ya. Pişirdiniz mi bari diye Ben yarın pişireceğim canım taze taze. <laughs> ben de yarın pişireceğim. Ben biyolojik annemin tarifiyle pişireceğim. Ya vay arkadaş. Bu yılbaşı arifesi öncesi bu ne bu gerginlik ya? Bakın ben bu evin babası olsam var ya... ...burası Amsterdam gibi olurdu, çık çıkmazdı. Mursel ne yapıyorsun iki saattir aşağıda sen? Ne ee, şey, bu tabaklar? E, şey, bunlar yıkanacak kurabiyem. Hadi bakın bunları yıkarsın, yılbaşında sertek yaparız. Ondan geriye kırarız böyle ha. Allah Allah ya, Ay, yani o kusurluk şeyler yapıyorsun Mürsel ya. Allah Allah. Nazan, kızım ortalık zaten gergin, bir de siz germeyin. <laughs> Bak hazırladım ben pijamalarını. Hadi git hop yatağa. Baksana yorgunluktan gözlerin altı poşet bağlamış. Hop dönüşümsüz Mürsel. Ay ben bunları giymeyeceğim Mürsel. Ben ayıcıklı pijamam var orada. Aa! Ha! Kız kadar kazısın kurabiyem ya. Boyun kadar kocan var. Bırak şimdi ayıcığı atçı. Ta, ta al giy şunları. <laughs> ah. Sen Mürsel civama. Herkes gergin zaten. Ben de gerildim davul derisi gibi. Çek şuradan. sakın bağırma, sakın, vallahi bak yukarıdakiler iner aşağı... ...ben kendimi açıklayana kadar linç ederler beni. Bağırma, açıyorum. Allah Allah, yılbaşı de, eğlencesi için dans üst ayarlama işini bana verdiler. Bu, o yani. Açıyorum, bağırma. Maşallah, çok iyi ayarlamışsın işini. Ne işi var bu kadının yatağımın dibinde ya? Git gidecek yer yoktu. Adı Mesit. Arjantin göçmeni kendisi. Tanıştırayım. Of, çalışma izni yok. Polis basınca da buraya getirmek zorunda kaldım. Yani şey, Bodrum'a koyacaktım ama anahtarını bulamadım. Anahtarı gerek yok ki. Omuzla vursam açılır o kapı. Allah Allah! Ben sana demedim mi mahalledeki etkinliklerde görev alma... ...en erotik işleri sana kitlerler diye? Otele niye götürmedin? Param yoktu. Allah Allah! Bütün parayı menajere verdim. Öğretmen evine götürecektim. O da yanlış anlaşılabilirdi. Bak işte her şey gayet doğal ve akıcı. Alalım, götürelim onu, yerleştirelim Bodrum'a, Ondan sonra yatalım. Kalktığımızda zaten yılbaşı, onbaşı derken top... Erve, Erbaş Mürsel. Çek şuradan Mürsel, çekil. Oğlum ya Rabbim ya. Al şu parayı sen. Şimdi git İki sokak aşağıda bir tane otel var şurada. Orada kal. Hem pahalı değildir hem de güvenlidir. Sağ ol canım. Kocan süründürdü beni. Hmm. süründürmüşüm. Hadi be! Güle güle Messi. Çok şükür bu işte rezaletsiz bitti. Vallahi adam gibi kadın sınav kurabiyem. Hadi yatalım. Vallahi bak uykusuzluktan gözlerim guruluyor. Gel, dur bakalım coğrafyacı. Dur sen dur. Benden habersiz iş çevirirsin çarşafa dolana dolana. Al, dolana dolana salona. Hadi Mürsel. Allah Allah. Kurabiyem ne yaptın mı? Hadi sos, Hadi Mürsel git ya. Koydum Mürsel mu? evet hadi.